Merhabalar, ben Profesör Doktor Kadriye Ufuk Elgin. Glokom tedavi edilebilen bir hastalıktır. Ancak önemli belirtmek istiyorum, glokom tedavisi ömür boyudur. Tıpkı şeker hastalığı gibi. İlacımızı üç ay kullandık keselim gibi bir şey söz konusu değildir. Glokom büyük oranda tıbbi tedaviyle damlalar ile tedavi edilmektedir. Bu damlaları doktorlarımızın önerdiği saatte ve dozda kullanmak çok önemlidir. Eğer damlalar yetersiz kalırsa yine doktorlarımızın önerileri doğrultusunda lazer ya da cerrahi tedavi girişimleri gerekebilmektedir. Tabii ki sağlıklı yaşam, iyi beslenme, kötü alışkanlıklardan uzak durmada açık hava egzersizleri gibi iyi alışkanlıklar da glokom için oldukça faydalıdır. Erken tanı çok önemlidir çünkü çok sinsi bir hastalıktır. Ne kadar erken tanı konulursa kalıcı görme kayıpları ve körlükler o oranda engellenebilir. Lütfen düzenli olarak glokom kontrollerinizi yaptırınız. Hepinize sağlıklı günler dilerim.